Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni başlayan kuşlarımızdan tek tek teke bir denemeler yapıyoruz. Kuşlar birbirine de benzediği için ayaklarına ufak halkalar takıp işaretliyoruz. Kaldırmamıza izin vermeden kendisi kalktı. Hayırlısı, bakalım ne yapar. Bir 10-15 dakika geçsin. Altına birkaç kuş açacağız. O zaman devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Altına iki tane kuş açtık. Ben genelde hepsini açıyorum. Lakin bir kuş eğer ki biraz süreyi uzatsın, çalışsın istiyorsanız biraz az açın. Hayvanımız hata yapabilir. Yeni yeni başlıyor. İlk defa bu şekilde, bu tarzda teke uçuruyorum. Onu da söyleyeyim. Normalde sürüyle uçardı. Baktım ki ayrılıyor. Bugün dedim teke alayım. Biraz 10 dakika falan oldu. Altına iki kuş açtık. Şimdi bekleyeceğiz. Biraz çalışacak, ne yapacak, ne edecek. Onları takip etmemiz lazım. Maalesef hazırladığımız kuşları yani %90'ını diyeyim yedirdik. Daha bir sürü aldığı videolar var, yani hepsini paylaşmıyorum. Ya da bazılarını hiç videoya bile almamışım. Öyle söyleyeyim. Çünkü pat diye gelip alıyor. Tamam diyorum, şu kuşu kupaya hazırlayayım. Kupaya uçurduktan sonra bir de bir video yaparız diyoruz. Olmuyor. Başlangıç videosunu yapalım en azından. Bu tarihten sonra zor. Tüy dönemindeyiz zaten. Bu hayvan 5. telekte. 5. telekte bakalım ne yapar. Hazırlayabilirsek bunu kupaya hazırlayacağız. Bundan önce bir tane daha Arap uçurdum. O kuşu video almamamın sebebi, yani abartısız söylüyorum, savurmalı bir kuş. 15-20 arası oynuyor. 10, 15, 20 arası oynuyor. 1, 2, 3 takla. Ama bayağı çok giriyor. 40'a yakın girdi. O yüzden onun biraz daha taklasını çoğaltmasını bekleyeceğim. O da Arap. O yüzden de videonun başında dediğim gibi kuşlar birbirine çok benziyor. Ayırt etmek için ayaklarına ufak değişik renklerde halhal takıyorum ben. Siz de o şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi bu kuşumuz sağda solda da patlıyor. Hedefte de oynayacak yakında. Bakalım ne yapacak. Dörde inecek mi? İnmeyecek mi? Diğeri iniyordu. Bunu bilmiyorum henüz. Ben bir ara daha vereceğim. Sonra devam edeceğim. Maalesef gelişini yakalayamadık.
Evet. Bir dahaki gelişine inşallah. Bir anda girdi gene. Girdi derken çalıştı yani. O yüzden alamadık. Bakalım. Kapatmasam mı, ara vermesem mi bilemedim. Gerçi düneyin bayağı yine yağmur yağdı. Her zamanki gibi bütün hafta yağmur gösteriyordu. Bugün biraz güneşi bulduk, uçuruyoruz ama havada da birden ısınma oldu. Yani bir 8-10 derece fark etti dünden bugüne. Bir basık bir hava var. Nem oranı çok yüksek şu anda. O bizleri nasıl etkiliyorsa unutmayın ki kuşlarınızı da öyle etkiler. Yani nem olmayan bir günde güzel bir havada kuşunuz bir saat uçuyorsa nemli havada, boğuk havada, sisli havada kuşunuz o performansı göstermeyebilir arkadaşlar. Bunların bilincine varın. Yani dün yaptı, bugün yapmadı, bu nasıl bir kuş diye düşünmeyin. Günü değildir. Yani bir sebebi vardır. Mutlaka bir sebebi vardır. Ha, dünden bugüne oyun boşaltır atıyorum. Hiç oynamaz. O zaten bozuk bir kandır. Ama bildiğiniz kan, takip ettiğiniz, beslediğiniz, emin olduğunuz kuş eğer böyle hatalar yapıyorsa kuşa kızmanın anlamı yok. Bir değişiklik, bir şeyler vardır mutlaka. Seyis hatasıdır. Öyle söyleyeyim. Niye seyis hatası? Atıyorum bugün uçurdum çok güzel. Yarın da hava güzel. Yarın da uçuruyorum ama rüzgar var. Rüzgarı hesap etmeden kuş geldi 3 sefer yaptı indi. Ama rüzgar varmış. Onu düşünmüyoruz. Böyle bir örnek vermek istedim yani. Bunu bilin. Evet, bu kuşumuz da yaklaşık 25 dakika oldu havada. Olmadı biraz daha kuş açacağım altına insin diye. Çünkü sırada bir tane daha kuşumuz var. Onu da uçurup kayda almayı istiyorum. Kuşları açayım da geleyim. Kapımızı açtık. Birazdan kuşlar çıkmaya başlar zaten. Girseydin şurada ya.
Evet, dediğim gibi yeni başlayan kuş olduğu için pisti geçip de patlayabilir. Orada burada da patlayabilir arkadaşlar. Kalmadı. Maalesef kalmadı. Atmaca bu sene bitirdi bizi yani. Bu sene 50'yi 60'ı gördük yani. 50-60 tane yedirdik, öyle söyleyeyim. Allah'tan ben çok iyi yavru alıyorum. Ondan dolayı yavruda sıkıntı olmadı ama hazır olan kuşlar gitti işte. Dön başa dön başa oluyoruz. Bu da ister istemez insanın canını sıkıyor. Uçuracağım, edeceğim, hazırlayacağım da ne olacak? Yine atmaca alacak diyorsun. Fazla üstüne düşmüyorsun. Yani bizim de başımıza geliyor. Çok aniden dönüş, viraj alıp girmeye şey yapıyor da meyilli. Kuşlarımız niye çıkmıyor? Ben onu anlamış değilim. Biraz yem atalım da. Bunlar neden çıkmıyor? Ben ara ara pause vereceğim. Girdiklerini yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa video çok uzun oluyor. Canınızı da sıkmak istemiyorum. Gireceğim mi şimdi? Yok. İki taklasını da alamadım. Geç kaldık anlayacağınız. Henüz tam olarak hedefini oynamıyor arkadaşlar. Kuşumuz inmeye geldi. Kapıdan kuşlar görükünce. Dediğim gibi hava çok sıcak.
Sıradakini alayım. Kuşları kapatayım tekrar. Evet arkadaşlar, şimdiki kuşumuz bir çikolata, bir gazi. Buna atmaca vurmuştu. Ondan sonra bu kuş biraz yerde kaldı. 5, şu anda 5. telekte. Yani son 5'e kalmış. 6'lara atamamıştı. Onları da ben almak zorunda kalmıştım. Atamıyordu. Bunu da bilin. Şöyle söyleyeyim. Kuş durmadı, kalktı. Hayırlısı. Onu da anlatayım size. Şimdi bir kuşunuz var. Bugün çok güzel oynuyor. Ertesi gün çok güzel oynuyor. Ama kuş birdenbire değişiyor. Atıyorum. Çekiyor, çekiyor. Dönmüyor. Çekiyor, bir arada kesiyor, bırakıyor. Bu arada bu kuşumuz ayağını kuyruğuna takmış. Şimdi gördüm. Evet. Seyislik böyle bir şey arkadaşlar. Her şeyi takip etmek gerek. Şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela kuşun bugün geldi. Her gelişinde 5-6 oynuyor. Her gelişinde 5-6 takla oynuyor. Ama bir dönem sonra oynamıyor. 1-2 vuruyor, kaçıyor. O seferi yarıda kesiyor. Her zaman gittiği metrajları yapmıyor. 5-10 çekiyor, hemen bırakıyor havada. Bu hareketleri yaptığı zaman kuşun sıkıntısı vardır arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem budur. Ben şurada patladı. Kuşun sıkıntısı vardır. Nasıl bir sıkıntı? Kuş telek atamıyordur. Ona şöyle söyleyeyim, kanadını açarsınız. Bakarsınız iki tarafa. Genelde ortalama kuşlar 10 teleklidir. %90'ı öyledir yani. Belki 99'u öyledir. Sayarsınız telekleri. Hangi teleğe kadar atmış, hangisini atmamış, hangi telekte kalmış. O kanatları biraz masaj yaparak atmasını, eğer ki atamamışsa masaj yaparak atmasını şey yapmaya çalışın. Olmuyorsa mecbur kalırsanız çekin. Yani kuşun kanadını çekmek iyi bir şey değil, evet, ama bazı kuşlar atamıyor. Bakın bu kuşumuz da bayağı bol çalışıyor. Şimdi bu kuşun 2 gün önce sıkıntısı vardı.
Şöyle söyleyeyim. Atamayan kuşun telek ucu görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım. Şu ucu kafası çektiğiniz zaman mantarın kafası gibi düşünün arkadaşlar. Böyle hani şu vaziyet almış oluyor ya. Şöyle göstereyim de. Şöyle vaziyet almış oluyor. Mantarın kafası gibi oluyor ucu böyle. Bu etten böyle çıkamıyor. Atamıyor. İşte o zaman çekmeniz lazım. Ucu düz oluyor yani sivri olmuyor. Onu anlatmak istedim. Ona dikkat edin. Atamadığı zaman mutlaka çekmeniz lazım ki kuşunuz 2-3 güne eski performansına döner. O yüzden bunlara dikkat edin. Tavsiye ederim yani. Zaten bu ara işte bu hastalık hastalıkta ilaç falan veriyoruz. Onun da etkisi çok. Bir de sıcak soğuk sıcak soğuk olunca etkisi çok oluyor. Hayvan düzenli telek atamıyor arkadaşlar. Benim tecrübem, bilgim bu yönde. Başka fikri olan varsa fikirleri açığım. Biraz ara verelim. Bu kuş çok deli uçuyor. Daha kuş açmadan kendini iyice yoruyor. Buna bir 15 dakika sonra kuş açacağım ki ilk kalktıktan sonra hemen girmeleri bıraksın. Yani 15-20 dakika sonra açmayı düşünüyorum hatta. Neyse, videomuz gene 10 dakikaya geldi. Sonra devam edeceğiz. Saat evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika oldu. Ara verince de kuş fazla girmedi. Girdikleri de yani biraz sağda solda patladığı için kayda geçmedim. Biraz daha uçma vermesini istiyorum. Çünkü uçtukça güzelleşir bu hayvan. Çünkü henüz tam olarak dört dörtlük takla aralarını açamıyor. Ama birden hızlandı. Neredesin? Bir kuşumuza bir bakalım. Bu çok yükselip de kaybolan bir kuş olmadığı için bir anda öyle kaybolunca insan gene mi diye düşünüyor. Bakın kuşu biraz geç açmamda kuşu değiştirdi hemen. Geniş uçmaya başladı. Yüksek uçmaya başladı. Yani kuşa bizler yön veririz arkadaşlar. Ha bu hemen ilk anda yapmak istediğiniz şey hemen olacak diye bir şey değil. Birkaç gün deneme.
Deneme ve çalışmalarla azmin sonunda olacak şeyler. Dediğim gibi bu kuş çok, bu da Araplarla aynılar gerçi benim kuşlar da. Ama işte bazen çok taklalı çıkıyorlar. Bazen standart. Değişiyor işte. Kardeş kardeşi tutmuyor dediğimiz olay bu. Ama çok şükür ki hepsi oynuyor. Ama iyi ama kötü. Ama zevk meselesi. Ama beğenirsin ama beğenmezsin. Bir daha gelişinde yakalamaya çalışalım. Bu kuşun gelip de ineceği yok gibi. Hala orada burada oynuyor. Bazen gelip burada oynuyor. Saati de biraz yükselttiği için, havada nemli olduğu için altına kuş açmayı düşünüyorum arkadaşlar. İşte kuş başka bir yere düşecekse bile onun önünü ben kesiyorum. Ha, ben açtıktan sonra bu bir yere düşerse bu kuşun, nasıl söyleyeyim, eğer geç kalmamışsamsa damarıyla alakalı bir şeydir. Yani ben kuş altını açtıktan sonra, ha burada kuşlar var, yayılıyor, rahat, gelip buraya inmiyorsa bu sıkıntı kuştadır yani. O zaman seyis hatası görmem ben bunda. Açalım. Kuşlar bir çıksın bakalım. Evet, inişini yakaladık diye tahmin ettik. Kuşlar içeri kaçtı. O gene de gitti piste indi. Helal olsun. Kapının önüne kaçtılar. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer ufak yavrular var işte kovaladığımız tek tek dönenler. Olmadı durun onları da komple bir kaldırayım görün. Orada da kısa bir anlatım yapayım. Evet arkadaşlar, bunlar bizim yavrularımız.
Şimdi arkadaşlar bunları 3-3-4-4 grup yaptığım zaman yani benim günde 8-10 saat bahçede olmam lazım. O yüzden bir de düşünün, 3-3-4-4 grup yapıyorsunuz, başlatıyorsunuz. Tak atmaca alıyor. Onun biraz önüne geçmek için ben böyle yapıyorum. Kuşlarımı böyle kaldırıyorum. Uçan uçuyor. Şimdi bakın. Kuşları nasıl teke aldığımı size tarif edeceğim. Uçan uçuyor, uçmayan yerde kalıyor. Sıkıntı yok. Şimdi bakın şu kuş kuşlardan ayrı uçuyor, başlıyor. Çok dönüyor. Bunu mesela ikili üçlü grubun içine alabilirim. Örneğin bunun seviyesinde olan başka bir kuş daha varsa o ikisini grup yapıyorum. Öyle öyle diyeyim de anlayın. Bakın o hiç kuşlarla değil yani. Kuşlar nerede, o nerede? O yükseliyor zaten. Kuşlar da burada. Yani bu ufak yavru arabamız. Anlatabildim mi? Yani mesela ona yakın bir kuşu beraber ondan sonra gruba alıyorum. Ha ilk etapta bu şekilde uçuruyorum. Birincisi hem nefes alsınlar, hem uçsunlar, hem hepsine zamanım yetsin, hepsini uçurabileyim. İkincisi kayıp daha az oluyor. Öyle söyleyeyim. Ha evet, çok karabalık kuş uçurunca atmaca çok çabuk görüyor, çok daha çabuk geliyor. Evet, o da var. Ama inanın bana teke kuş da yapsanız, ikili üçlü de yapsanız o size dadanmışsa gelip alır zaten. Çare yok yani. Bir de düşünün, dörtlü grup yapsam bu kadar kuşu, her kuş dört grup uçacak, biraz otlayacak, biraz toprak yiyecek. Yani her biri dört kuşa bir saat diyelim uçum süresiyle beraber bir saatle atıyorum yarım saat 40 dakika uçtu, 20 saat 20 dakikada otladı, kapattın. Yani 10 saatten hesap etsek 40 tane kuş. Bu her gün fazla yani. O yüzden şu anda ben yaklaşık 3 saattir bahçedeyim. Yetti yani. Sıcak biraz da bunaldım. O yüzden bunları topluluk bir şekilde kaldırdık yavrularımızı. Şimdi indireceğiz. Hafif yem atacağız. Akşamüstü bir daha geleceğiz Allah'ın izniyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Bu arada bakın kuşlarımız nerede? Görünüyor mu kamerada? Evet. Ve grup dediğimiz kuş nerede?
Şurada ayrı. Bir tane daha var. O da ayrılıyor. Demek ki şu iki taneyi ayrıyetten bir grup yapabiliriz. Mesela örneğin. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah istediğiniz kuşu bulursunuz, uçurursunuz. En azından gönlünüzü doyurana kadar size zevk verecek kuşu bulmanızı dilerim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni başlayan kuşlarımızdan tek tek teke bir denemeler yapıyoruz. Kuşlar birbirine de benzediği için ayaklarına ufak halkalar takıp işaretliyoruz. Kaldırmamıza izin vermeden kendisi kalktı. Hayırlısı, bakalım ne yapar. Bir 10-15 dakika geçsin. Altına birkaç kuş açacağız. O zaman devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Altına iki tane kuş açtık. Ben genelde hepsini açıyorum. Lakin bir kuş eğer ki biraz süreyi uzatsın, çalışsın istiyorsanız biraz az açın. Hayvanımız hata yapabilir. Yeni yeni başlıyor. İlk defa bu şekilde, bu tarzda teke uçuruyorum. Onu da söyleyeyim. Normalde sürüyle uçardı. Baktım ki ayrılıyor. Bugün dedim teke alayım. Biraz 10 dakika falan oldu. Altına iki kuş açtık. Şimdi bekleyeceğiz. Biraz çalışacak, ne yapacak, ne edecek. Onları takip etmemiz lazım. Maalesef hazırladığımız kuşları yani %90'ını diyeyim yedirdik. Daha bir sürü aldığı videolar var, yani hepsini paylaşmıyorum. Ya da bazılarını hiç videoya bile almamışım. Öyle söyleyeyim. Çünkü pat diye gelip alıyor. Tamam diyorum, şu kuşu kupaya hazırlayayım. Kupaya uçurduktan sonra bir de bir video yaparız diyoruz. Olmuyor. Başlangıç videosunu yapalım en azından. Bu tarihten sonra zor. Tüy dönemindeyiz zaten. Bu hayvan 5. telekte. 5. telekte bakalım ne yapar. Hazırlayabilirsek bunu kupaya hazırlayacağız. Bundan önce bir tane daha Arap uçurdum. O kuşu video almamamın sebebi Yani abartısız söylüyorum, savurmalı bir kuş. 15-20 arası oynuyor. 10, 15, 20 arası oynuyor. 1, 2, 3 takla. Ama bayağı çok giriyor. 40'a yakın girdi. O yüzden onun biraz daha taklasını çoğaltmasını bekleyeceğim. O da Arap. O yüzden de videonun başında dediğim gibi kuşlar birbirine çok benziyor. Ayırt etmek için ayaklarına ufak değişik renklerde halhal takıyorum ben. Siz de o şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi bu kuşumuz sağda solda da patlıyor. Hedefe de oynayacak yakında. Bakalım ne yapacak. Dörde inecek mi? İnmeyecek mi? Diğeri iniyordu. Bunu bilmiyorum henüz. Ben bir ara daha vereceğim. Sonra devam edeceğim.